Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün otelde spor yapmaya gidiyoruz arkadaşlar. Otelde spor yapacağız arkadaşlar. Burası yazlık ama arkadaşlar. Deniz var. Size oteli göstereceğim arkadaşlar. Gidelim arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. T V T V kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün otele gidiyoruz.
Arkadaşlar benim kanalımın adı Çiçek T V.
Zaten size demiştim spora gideceğiz arkadaşlar. Hatırlamıyorum arkadaşlar. Bugün arkadaşlar
Arkadaşlar gidiyoruz.
neye gidiyoruz? Spora. Arkadaşlar sporda illa ki ayakkabı giymeyi zorunda. Terlikler pek yapmıyor. Ben ayakkabı gözükür mü bilmiyorum.
Arkadaşlar içeri gittiğimde telefonu böyle tutuyor. Arkadaşlar fotoğraf çekimi öğrenmesini. Bir dakika içeride şarkı çalıyor. Ama sesim gelmeyebilir.
Şeker yiyorum.
Eğer altındaki merak ediyorsan şeker.
Şimdi biz arkadaşlar deniz kapısını istiyoruz. Bir koşalım.
Ay kurtaralım. Arkadaşlar kuzenim de burada. O da video çekiyor.
Bakın.
Arkadaşlar otelin denizi. Sabah burada yüzdük arkadaşlar.
Biraz buradan gidelim.
Arkadaşlar şarkı çalıyor. Ama ben size demiştim ses gelmeyebilir.
Hepinizi buradan çok seviyorum.
Arkadaşlar bak bu da benim kuzenim. O da video çekiyor.
Merhaba. Arkadaşlar kuzenim video çekiyor.
Merhaba. Arkadaşlar böyle girdik. Şimdi oradan sporu ilk arkadaşlar biz e, havlu alacağız. Terleyeceğiz ya. Onlar arkadaşlar ben böyle yapacağım. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi iniyoruz spor yerine. Çok komik. İniyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar.
Tabii ki de zaten. Arkadaşlar size
Arkadaşlar içeride havuz. Şöyle.
burada arkadaşlar gidip size video çekeceğim. Yoksa videoyu birazdan göstereceğim.
Önce havlu alalım.
Spora gideyim. Arkadaşlar spora geldik.
Hayır, küçük havlu alalım. Buramıza koyuyoruz ya.
Sen gidip alsana.
Sen de al.
Ben senin kanalını tutayım.
Bana ne?
Ay ağzım ters pembe oldu. Ama o gün çocuklar yasak dediler. Arkadaşlar bakın.
Arkadaşlar spor. Havlu almadık.
Ben gideceğim.
Havlu almadık.
Arkadaşlar ben e, YouTube'dan çekeceğim. Görüşürüz.
Arkadaşlar açıyoruz.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar başlıyor.
Şimdi arkadaşlar e,
Arkadaşlar başladı.
spor salonundayız.
Gidiyoruz arkadaşlar. Bakın.
Üç.
Arkadaşlar şimdi videomu kapatacağım. Ayaklarımı göstereyim.
Arkadaşlar şuradan bakarak.
Arkadaşlar abone
Şöyle.
abone ve like tuşuna basmayı unutmayın. Orada e, like tuşu var aşağıda. Ona ya da orada a, aşağıda abonesi var. Abone ve like tuşuna basmayı sakın unutmayın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Görüşürüz.